Arkadaşlar yeni videodan selamlar.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Ee, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Joy oynuyorum.
Hepsini ez ve geç.
Ee, E serverında sanmıştım aslında bizi ama değilmişiz.
Minyonlar doldu. Amacım sadece kazanmak değil, bir efsane olmak.
Nickler ve bayraklar o kadar şey ki değişik. Her yerden bir adam var. Arabı var.
On iki görürsen içinden benim günüm de gelecek.
Azerisi var, ne bileyim. Değişik değişik yerlerden vardı. Orman sistemi çaldı bu arada. Hiç sevmiyorum. X P'yi önden itiyorlar. Hiç uğraşmayacağım. Akdeniz'de dayak yemek istemiyorum. Normal rotasyondan devam edeceğim.
Altın standart, canavar
Dün video atamadım.
koridorun babaları bunlar, babaları.
Abi internetim gerçekten berbat ötesi. Zaten oynanması zor.
İlk kan.
Ee, bir de üzerine o kadar böyle sorunlu insanlar geliyor ki. Umarım bu maç aynısını yaşatmazlar bana. Çok fazla sorunlu insanlar geliyor.
Telefon çorba.
Çıkmıyor bazen. Nasıl çekecektim? Nasıl şu an Nerf'ten dolayı skill'ler bayağı geç dönüyor. Gir çık gir çık gir çık muhabbeti biraz zor. Takımın da az bir şey oyun oynaması gerekiyor. Oynamıyorlar. Üzüyor yani. Her videomun altında en az üç dört tane yayın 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 diye görüyorum yorumlarınızı.
Geri göğe bak.
Ee, esasında artık müsaitim de.
Hiçbir kapı.
Yani bir başlamak gerekiyor ya, o başlangıç hangi güne denk gelecek?
Kafadarı dışarıda görürsen arkana bakmadan topukla derim.
Ee, onu bilmiyorum işte. Belki bir sürpriz yapıp bugün açabilirim. Açarsam zaten dokuz gibi falan açarım.
Düşman katledildi.
Gerçekten o kadar fazla yordu ki beni sololar.
Başla.
Tahammülüm kalmadı solo oyunculara karşı.
Beni rüyamda bile yakalayamazsın.
Sun terste.
Yükseliyorum.
Alalım bunu. Herhal birisi delirtiyor arkadaşlar ya. Vallahi katlanılır gibi değil. Tamam.
Takımın kaplumbağayı katledildi.
Bu arada videolara like atarsanız çok sevinirim. Bu gerçekten önemli. Sürekli hatırlatmaktan ben de hoşlanmıyorum ama önemli.
Edildi.
Kapta bakalım. Benim küçük ormanı yok muydu la?
Kimse anasının karnından şampiyon olarak çıkmaz.
Kafam karıştı. <laughs> Kafam karıştı. Ben sanırım A F K kalacağım. <laughs> Güzel, iyi trade attım da. Okey hocam. Kaçalım biz. <coughs>
Hareketlerin
Bu yaşadığım en normal maç bu arada arkadaşlar. Ya böyle bir şey yap, ne bileyim küçük orman kesiyorumdur ya da ne bileyim böyle haritada nefes alıyorumdur. Bu yüzden küsüp A F K kalıyorlar. Dün. Dün hep öyle yaşadım. Nefes aldığım için bile A F K kalan, ne bileyim bilerek kuleye ölen. Kardeşim sen solo kill yiyorsan ben ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Saniye gidiyorsun kırkta ellide çakıyorsun kendine solo kill'i, bana küsüyorsun. Ben ne yapayım? Bu maçta sıkıntı bu arada. Yetenek seviyeleri bayağı düşük bizim takımın.
Telefon çorba olur.
<coughs> Hmm. Mesela şu yaptığı hareketin hiçbir anlamı yok.
Tamam.
Köpek ölüşü. Ama bu arkadaşın da yaptığı farklı değil.
Ya sen çabalıyor muydun? Ah, kıyamam ki.
Allah'ım ya. O Argus gerçekten bölüm sonu canavarına dönüşecek. Clint'e bir tur daha geliyorum ya. Yeni kostüm de aynı bir...
Sen bu işi biliyorsun.
Neyse kötülemeyelim. Harika. <laughs> Oh my god. Bayıldım. <laughs>
Beni izlemek ayrıcalıktır.
Hiç beğenmedim. Çok kötü bence.
Gözünü ayırma.
Şey var ya bir tane kırmızı şerif kostümü. Dırr ateş eden. Kolektör mudur nedir? O kostümün aynısını yapmışlar bir daha. Ha gel gelelim. Bu arkadaşı kesebilecek miyim? Skillim yok da. Öyle kardeş kardeş midettik.
Afiyet olsun.
Gel gelelim asıl konuya. Bu Amon kostümü yokken neden haritada görünmez? Benim telefonumla mı alakalı? Hero görünmez abi, göremiyorum. Yani gerçekten görünmez. Joy'la ulti açtım geçen, peşinden koşuyorum. Ya böyle bir maç oynuyoruz ki. Sen de şunun pasifini al da biz de girek. Amcaoğlu.
Kuleniz yıkıldı. Düşman katledildi.
Bunun ikinci skill'i yok. Yediğim slow'dan aldım. Aldım ne anladım.
Savaş büyüsü bekle.
E, smite'ım yok. Üste zaten karayolu oldu.
Büyüsü bekle.
O, o hero'yu kesmek bir kere zaten Trio'da Mirio'da gerçekten zor. Bir de adamın nick'e bak. Faker yirmi beş altmış yedi. Otomatik koyulmuş nick gibi.
Orman. Ah. Biliyordum. Ya ihale ne zaman bana patlayacak diyordum. Neyse şu an işlerim yolunda gittiği için sakinim. İşler ne zaman başkasının hatası yüzünden bana sarkarsa o zaman ben <laughs> sinirleniyorum. İstiyorsa yüz kere ölsün. Bana ne? Aşağıda problem var. Çağırıyor. Ama biri salmışlar. Kardeş sen idare et. Ben burayı itelim. İtelim.
Muydu? Ah kıyamam.
Helal lan ana bir ölmedin.
Başlıyorum. Bazen ait olduğun asıl yeri bulmak için yanlış kapıları tekmelemen gerekir.
Wow. Harbiden burayı <laughs> sağlam oynadık ha. <laughs> Bunun şerefine gelebilir like'lar. Bir Allah'ın kulu da demiyor ki helal lan orman çok iyi oynuyorsun. Kralsın. Paspas çeken de yok.
Rüyanda bile yakalayamazsın.
Tamam hocam.
Biliyor muydu?
İyi bari.
Ah kıyamam ki.
Ama ayakkabı almayan bir Argus'tan her zaman korkmuşumdur.
Olduğunu insanlara afiyet olsun.
Su'nun da klonları maşallah. Araba minyon gibi besliyor beni.
Başlıyorum.
Bunlar bu maçı hak etmiyor. Kanka benimkiler çok hak ediyor sanki.
Efsaneye giden yol bir adımla başlar. Ve işte bu da benim adımım.
Ölme ölme ölme. Yeter artık ölmeyin. Oğlum nereye gitsem tersinden bir patlak çıkıyor. Durun lan. Şu an hala sinirli değilim. Kötü olabilirler. Problem yok. Hala bana sarkmadı.
Bir hayat. Koridorun babaları bunlar, babaları.
Geliyorum madem ne yapayım? Ölmemeleri, doşlamaları lazım. Görüş avantajı bizde falan filan derken bunlar hiçbir şeyden anlamıyor. Helal lan tik.
Biliyorsun.
Bu adam daha ne yapsın size?
Bazen ait olduğun asıl yeri bulmak için yanlış kapıları tekmelemen gerekir.
Gelecek o. Ben soloların artık zihninin içindeki bir zerre gibiyim. O adam gelecek. <laughs>
Ya ne sandın? Yenilen aldım ben.
Hoş geldin. Eğer o canavarı kabadayıyı dışarıda görürsen arkadan topukla derim.
Daha kahvaltı bile yapamadım. Girdim oyuna. Uğraştım heriflere bak.
Çok iyi. Çalıyor muydun? Ah, kıyamam ki. Yeri göğü inletme vakti.
O flash mı attı, ben mi yanlış gördüm? Allah Allah. Split demek istemiyorum. Split'i savunacak pek adam yok. Sadece ben varım. Rakipte iki tane splitçi var. Bunu keserim. Hiçbir şekilde kaçamaz. Güzel. on altı sıfır. Baba formunda.
Bu sadece bir oyun değil. Bu göz...
Birazdan Alfa'ya söyleyeceğim vakitler gelecek. Çünkü o Argus gerçekten bize sıkıntı olacak. Hiçbir şeye yaramıyor lavuk. Flash attı. bir yedi nedir ya? Bunun suçlusu ben nasıl olabilirim bir de? Çalmak istiyor. Adım oyunundan belli. Şu an benim de kendisini... Ya kardeşim sen ne yapıyorsun orada? <laughs> Ya siz Cecilion'la aşağı sen neden split diyorsun?
Efsaneye giden yol bir adımla başlar. Ve işte bu da benim adımım.
<laughs> Ya Allah Allah. Gireceğim bu arada dostlar Blue'ya.
Oyun zamanı. Ya ne sandın? En iyilerden feyz aldım ben.
<clears throat>
Efsaneye giden yol bir adımla başlar. Ve işte bu da benim adımım.
Mid'de misillemeli Joy ile oynasaydım o Argus'tan hiç korkmazdım. Ama şu an korkuyorum.
Takımın bir kule yıktı.
Umarım finish atabiliriz. Uzaması gerçekten kötü.
Başlıyoruz.
Bu arada mid'i açtığıma pişmanım. Neden diye soracak olursanız o Lord mid'den gidecek. Bunlar da koyun gibi o Lord'u takip edecek. Yandaki koridorları açmak bize haram olacak.
Altın canavar büyücü.
Solo girerken
Hep hayal.
içimden diyorum ki öldü bu. Allah'ım lütfen.
Öldün.
Mid kule <laughs> önce düşmesin. Canavar aşağıda belirdi. Bu ne demek biliyor musunuz? Artık tek atarım gelin lavuklar demek.
Efsane efsane dinlenmem lazım.
Kuleniz yıkıldı. Saldır! Üst kuleniz saldırı altında.
Base atmış. Ben, aa bak ben olacağı biliyordum. Ben olacağı biliyorum. Ben yaşayacağımı biliyorum kardeşim.
Edildi. Düşman ikide iki attı.
Daha lordsuz yaptılar bunu. İç iç.
İnsan asılın karnından şampiyon olarak çıkmaz. Şampiyonluk gelirsen.
İç iç. <laughs> Siz orasını geri kalan kelimeleri anladınız. Aşağı ve yukarı itmemiz gerekiyor. Lord başa gitti. Kesin Alfa'nın fikriydi. O bir mala benziyordu.
Ya ne sandın? En iyiler.
Kuleniz yıkıldı.
Başlıyoruz.
Tigreal'ın da fikri olabilir. İlk Tigreal ölmüş herhalde. Ama level falan dersek bilemiyorum. Orada birinin suçu var da.
Bu da benim adımım.
Kimin bilmiyorum. Fani zaman falan satın almış Tigreal'a. İyi yapmış. Biz yedik naneyi bilmiyorum nasıl.
on iki P kupayı kaldırırken
Aha gördüm elemanı. Gel lan buraya.
de gelecek.
Ta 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 kaçamazsın benden. Aşağıdaki arkadaşı bunlar ikisi bir olsa bir adam etmedikleri için kesemeyecekler. Ha biri düştü. <coughs> Bak şimdi üzerine geri atlayacak.
Başlıyoruz.
<laughs>
Tık tık tık.
Ya
Tık.
evet. İnanılmaz. <clears throat>
Eğer o canavarı beni dışarıda görürsen arkana bakmadan
Bu sefer de bu patladı ya. Keser miyim? Öl çarpa. Ölmedin. Sen burada çalıda bekliyorsun. Flash attı. E, yapacak bir şey yok o zaman. Ben ölürsem bu maç bitecek bu arada. Öf, öf.
altın standart, canavar büyücü, çift ayak. Koridorun babaları bunlar, babaları.
<clears throat> Umarım bu Lord'u aldığımızda yandan girmeyi akıl edebiliriz. Lord'u önceden yolluyorum. Yandan minyonlarla.
Bazen ait olduğun asıl
Oh Allah razı olsun. Lord öncesi sattın.
kapıları tekmelemen.
Sen de olmasan işimiz zor be.
Ya sen çabalıyor muydun? Ah kıyamam ki.
Korkuyorum, direkt lord yaparlar, tararlar. Zaten bizimkileri getirmek bir dert.
Çalıya dikkat.
Orta çağ zamanından kalma böyle tüccarlar olur. Tüccarların yanında güvenlikler falan oluyor ya.
Bitti kapı.
Aynı o hesap ya. Adamlara yok dinlenek, yok şunu yapak, yok bunu yapak. Lan basıp gitmiyorlar. Sürekli bir iş çıkarıyorlar.
Seni kaldırırken içimden dedim ki...
Üstü düşürdük sanırım. Bu Cecilion'un eli parladı sanki, yanlış mı gördüm? Bilmiyorum. Şunu ayarlayalım ya. Elim o kadar buz gibi ki seçemiyorum bile. Hop.
Yeri göğe inletme vakti.
<coughs> Üstü açma. Ya birader ya. <laughs> Gene mi aynı şeyi yaptınız ya? Gene mi?
Şampiyonluk yine cidden.
Aşağı açalım. Şşt, girmeyin oraya, girmeyin.
Takım arkadaşın
Şöyle bari bir şey... Ya öldüm. iki K düz vuruşunu gördüm.
ikide iki attı. Düşman üçte üç attı. Düşman manyak attı.
Yorumsuz. Bu maçı kaybedecek miyim şimdi ben? Beşimizden daha akıllı minyonlar ama.
Kendini aştı.
Yok ya. Tamam, bitmeyecek. Ya Tigreal denen arkadaş gidiyor içeri saldırıp duruyor. Sen tek başına dönüp dolaş. Ya ben tek başıma dolaşıyorum da güzel kardeşim. Sen de tek gidiyorsun, ölüyorsun ama problem o. Beni bekle, peşimden gel.
Olsaydı herkes şampiyon olurdu değil mi?
O Cecilion'un build neydi öyle?
Sen, sen bu işi biliyorsun.
Of, ben kimlerle oynuyorum ya.
Babaları bunlar, babaları.
Güzel oynadım burayı, helal olsun. Bak böyle beni bekle. Şimdi biz o Argus denen lava... Tamam, onu kesemedik. Bunu keselim. Zaten bir ölen bir dakika oyunda yok şu an.
Çalıya dikkat.
Argus'u nasıl düşüreceğim bilmiyorum. Solo kill atabilir miyim? Can çalmam da yok ama.
Oyun zamanı.
Oha. Bari ölür.
Yeri gibi.
Düşman ezip geçiyor.
Abi hadi lütfen intikamımı falan al. Bu adam şu an benden daha kıymetli. Bence, benim şahsi görüşüm.
Türkçe meali şimdi saldırın. Clint ölmezseniz kesersiniz. Ben yokken kesebilirler.
Sen, sen bu işi biliyorsun.
Oo, aşağı split. Daraldım.
Kuleniz saldırı altında.
F F verip gidelim ya. Boşa uğraştırıyorsunuz beni.
Kolay olsaydı herkes şampiyon olurdu değil mi?
Kuleniz yıkıldı. Üstünüz saldırı altında. Saldır!
Efsaneye giden yol bir adımla başlar. Ve işte bu da benim adımım.
Hmm.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman ikide iki at.
Bölüm sonu canavarı gibi adam ya. Beşimiz de bir olsak kesemeyeceğiz onu.
Sadece bir oyun değil. Bu gözlere bayram ettiren bir şov.
Alttaki lavuğa bak. Split atıyor ya. Kim öğretti buna? Öldü bu. Şu adamın ölmesi o kadar iyi bir şey ki bizim takım için.
Ya ne sandın? En iyilerden feyz aldım ben.
Ya Cecilion'la split atma kardeşim, gel ya.
Bazen ait olduğun asıl yeri bulmak için yanlış kapıları tekmelemen gerekir.
Kanka sen de saldırma öyle pek. İyi güzel. Kaynakları alıyorum da.
Toplan!
Ya videodayım diye çok da kötü sözler etmek istemiyorum.
Rüyanda bile yakalayamazsın.
Ama hak ediyor.
Gitme kapı. Oyun zamanı.
Bunun da hiç kimse bir kaynak da almıyor zaten. Bütün kaynakları ben alıyorum. Sanırım da öyle bir giriş yok. Lütfen ölme artık.
Rakibin büyüsü bekleme süresinde.
Allah razı olsun. Mjolnir. Şuradan stack kasıp geleceğim. Aha. Çok iyi yakaladım bu arada. Clint de ölürse harika oynadık. Sunu yakalar mıyız? Ölümsüzlük. I don't know. Olmadı.
Sen, sen bu işi biliyorsun.
Şu an bitirmemiz gerekiyor. Kanka base atma. Adamlar bak. İki kişi base atıyorsun. Lütfen üstte ölmeyin.
Takım arkadaşın katledildi.
Bari biriniz yaşayın. İyi, en azından sen yaşıyorsun da fight dışısın. Yaşamıyor. Uf. Ben kimlerle oynuyorum?
Sen çabalıyor muydun? Ah kıyamam ki.
Çok toksik biri gibi gözüktüm ama gerçekten toksiklememek elde değil.
Oyun zamanı.
Bitirebilecek miyiz? Yani bu kadar adamla anca bu kadar çıkar. Bitmeyecek. Bize A D carry lazımdı. Sektire sektire vuracaktı o.
Vakti.
Üç kişiler aslında. Ya bu Argus'un olmadığı her anı değerlendirip fight atmamız gerekiyor da.
Hiçbir kapı. Altın standart, canavar büyücü, kirkaya.
Adam base attığı yere bak.
Koridorun babaları bunlar, babaları.
Kendinden korkuyor.
Çok yavaşsın. <laughs>
Gene kaynak aldık. Ama sen ölme Tigreal. Ben ölmeyeceğim de. Kara Kangal. Oynadığın hero bu maça bence uygun. Sen kötü oynuyorsun. Doğa rüzgarı satın almazsan sonu ne olur?
sen, sen bu işi biliyorsun.
Gitmişsin Atlantis kargısı almışsın. O Argus adım kadar eminim. Buralarda bir yerde pusuyor. Birine, birinin başına bir şey gelecek. Bu adam pusuyor.
Eğer canavarı ve kabadayıyı dışarıda görürsen, oyun zamanı.
Bu adam nerede? Arkada bir çalıda bir... Aha. <laughs> Seçilmiş kişi alfa. Doğa rüzgarı falan almış ya sanırım. <laughs>
Hiçbir kapı.
Geliyorum. Bunu keselim. Lütfen öl artık. Berbat bir kostüm. Büyücü yapmışlar sanki. O ne öyle? Ee, aşağı. Korkuyorum şimdi birini yollayacağız. Ölecek mi? Ölmeyecek mi? Sen de gidiyorsun.
Başlıyoruz.
Tek başıma nasıl alayım? yetmiş K canı var bunun.
Başlıyoruz.
Yok alamam ben bunu. Biri gelir sonra bir tane vurur. Yamulurum. <laughs> Lord iptal arkadaşlar. Yapacak bir şey yok.
Değil, bu gözlere bayram ettiren bir şov.
<laughs>
on iki otuz beni kaldırırken işin oyun zamanı. Başlıyoruz.
İyi güzel. Bilgisayarın kabloları da elime dolanıyor.
Beni rüyamda bile yakalayamazsın.
Alabilecek miyiz?
Başlıyorum.
<laughs>
Eğer o canavarı ve kabadayıyı dışarıda görürsen arkana bakmadan topukla derim. Yeri göğü inletme vakti.
Bitecek mi?
Oyun zamanı.
Ha, bir önceki videoda şunu da söyleyeyim. Buraya kadar izlediyseniz de biri yazmış ki video sisli misli. Evet, farkındayım. Bunu kestim. Ee, hiç atmamaktan daha iyiydi. Ben yanlışlıkla ayarları değiştirmişim bu O B S'teki. Aşırı kalitesiz bir çıktı çıktı sonunda. İyi bari. Şimdi düzelttim, normal olacak galiba. Kazandık. Alkış. Yayın şey videoda olmasam hepsine söverdim. <laughs> Hakları o. Hoşça kalın arkadaşlar bu arada izlediğiniz için teşekkür ederim. Ben gidiyorum.